Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız gayet iyiyim. Ee, şimdi aranızdaki özellikle engellere bakacağız. Bu engeller kalkacak mı? Arada olan kişi, durum, şahıs varsa bu kişiler kalkacak mı? Süreç nasıl gidecek? Karşıdaki insan bunlarla ilgili ne yapmayı düşünüyor? Nasıl hareket edecek? Gibi genel olarak bakacağız. Bakalım bize ne söyleyecek? Öncelikle bir enerji durumuyla başlayacağım. Evet, şimdi başlayalım. Öncelikle bir bu konularla ilgili aklınızda, kalbinizde kim varsa onun enerjisine bakalım. Şimdi arkadaşlar bu aradaki engellerden dolayı karşı taraf biraz hileli davrandığını söyleyebilirim. Ee, bu hileli durumlar e, aslında şunu söylüyor. Karşı tarafın size karşı zar attığını. Aslında bakın e, bu engellerden ötürü karşı tarafın e, henüz geleceğe dair net göremediğini. Ya burada şunu hissediyorum. Bakın sizin uzaklaşmanızı ve kapıyı kapatmanızdan çok hoşlaşmıyor. Ama buradaki insan biraz memnuniyetsiz bir insandır ve hani şunu merak ediyor. Kapıya kadar gelmiş. Bu ne demek biliyor musunuz? Sizin için aslında bu aradaki engelleri kaldırmak için kapının ucuna kadar gelmiş. Yani bir şeyleri yapabilecek seviyeye gelmiş diyor. Özellikle sosyal medyada bir engeliniz varsa sürekli size şimdi kaldırma noktasında bakıyor, bir şey yapmıyor. Hatta bazen gizli gizli kaldırıyor, tekrardan koyuyor. Yani burada kapıya kadar geldiğini, bu engelleri gerçekten düşündüğünü ve bu engelleri nasıl aşacağı konusunda, bu konular konusunda olayların kapısına kadar geldiğini ama bu kapıdan girmediğini söylüyor. Bakın burada bir hile var. Yani size karşı zar atıyor. Ee, tam anlamıyla ilerleyen dönemlerde ne olacağını kestiremediği için. Hani o kapının ilerisinde ne var? Ne yaşayacağım? Yani beğenir miyim, beğenmez miyim? Bu sorumluluğu kaldırabilir miyim, yapamaz mıyım diye Burada bir endişe, burada bir durma noktası var. Burada hilekarlık o yüzden diyor. Yani sana yapıyormuş gibi gösterse de henüz o kapıdan girmemiş. Yani tam anlamıyla mücadele etmemiş. Bunu zaten hissedersiniz ki siz de bu yönden dolayı ondan uzaklaşıyorsunuz. Bakıyorsunuz ki aynı konular, aynı sorunlar, ben uzaklaşacağım, kendimi geriye çekeceğim diyorsunuz. Ya da bu kişi bu tavrı değiştiremediği için siz onun uzaklaştığını görüyorsunuz. Yani burada yine de karşı tarafın ya hilekarlıkta biraz kurnazlık vardır, onu söyleyeyim. Hani gayet iyi, nasıl ne söyleyeceğini çok iyi biliyor, zeki, zeki bir kişi olduğunu söyleyebilirim. Peki sizin enerjiniz ne durumda? Sizde neler var? Bakın siz <laughs> size sordum ama o geldi. Şimdi sizin aslında enerjinizde tamamen o var diyebilirim. Şimdi burada sizin hayatınızda siz onun size karşı olduğu, yani ilk tanıdığınızda olabilir, ilk birbirinizi gördüğünüzde olabilir. Hani bir sevgi ve sizi sevdiğine inandığınız ve onu masum gördüğünüz bir süreç var ya, siz o kısımdasınız. Orayı hayal ediyorsunuz ve hani onu o şekilde görmeyi istiyorsunuz. Enerjiniz bu yönde ve size karşı duygularıyla gelsin istiyorsunuz. Çünkü e, bu kişiden başka büyük bir şey istemiyorsunuz aslında. Bana samimi ol, duygularınla gel, bana kendini hissettir, kalbini ortaya koy. E, çünkü bu yol, yani aşılabilecek zorluklar, aramızdaki koşullar bence senin kalbini ortaya koymanla atlatılabilir gibi düşünüyorsunuz açıkçası. Bakın burada bir eksiklik var e, aranızda. Yani onu da hissediyorsunuz. Bu kişi de e, gelse bile ya da bir şey söylese bile oturmayan eksiklikler var. Çünkü beş sayısı aynı zamanda bırakması gereken, şu anda da videonun tam e, sıfır beş kısmındayız. Bırakması gereken şeylerden ama bunları e, bırakmayan kişilerden mesela. Çünkü zamana bırakıyor burada ve bu bırakması gereken şeylerin sorumluluğunu alamadığını söylüyor. Bakın dünya kartı sizde şunu söyler. E, farklı bir durum yaşadınız. Evet, karanlık tarafını gördünüz bu süreçte. Karanlık tarafını yaşadınız bu ilişkide. Tamam. Ve aynı zamanda dünya kartı iletişimden bahseder. Herkesin eşit olduğu, eşit olabileceği anlayışından bahseder.
Ee, ha bunun temelleri neden söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü bazen böyle ben yorum yapıyorum ya, e, bazen bazı yorumlar beni şaşırtıyor. Çünkü e, hani şunu şöyle yapıyorsunuz, bunu böyle yapıyorsunuz, şundan şunu düşünüyorsunuz gibi şeyler olabiliyor. Ben de burada size kartların hani eğitimde, temelinde e, hangi kavramlara gelebileceğini olabildikçe açıklıyorum mesela arkadaşlar. Şimdi burada sizdeki düşünce şu. E, evet farklılıklarımız olabilir, evet engellerimiz olabilir ama aramızda bu tamamlanabilir. Yani sen ortaya kalbini koyarsan bu tamamlanabilir. Ama sizin beklediğiniz şey, bu süreçte çok yalnızlık çekmişsiniz, çok yalnız kalmışsınız, tamamlanma istiyorsunuz. Dünya kartı yeniden doğuşu simgeler. Aynı zamanda bir çocuktan da bahseder. Belki hayalleriniz var. Yani bir çocuğunuz olsun istiyorsunuz. Ee, ona ait bir parçanız olsun istiyorsunuz. Onunla ilgili anılarınız olsun istiyorsunuz. Onu da söyleyebiliriz. Ama burada bir tarafını yaşamışsınız. Daha bir tarafını yaşamamışsınız. Bakın burada dünya kısmında e, şu taraf yaşanmışlık ve bu taraf daha yaşanmamışlığı simgeler. Yani burada daha da e, yaşayacağınız durumlar var da sadece biraz karanlık tarafı gelmiş. Bakın burada hayatınızda çok fazla bir bolluk var. Çok güzel enerjinizde e, güzel şeyleri çekebilirsiniz. Maddi, manevi e, enerjiniz çok açık ya da hayat size bunu veriyor. E, o yüzden diyor ki çok fazla bolluk ve bereket enerjin var. Ha şu olabilir, yani bereket enerjimizi e, bazen biz fark edemeyebiliriz ama mesela cebimiz hiç boş kalmaz, şansımız bir yerden döner. Mesela ne bileyim e, bazen bir noktada korunabiliyoruz. Başımıza bir, bir şey gelebilecek noktada biz fark edemesek bile. Bu enerji boyutunu sizler göremezsiniz. Burada ben görüyorum. E, diyor ki gerçekten bolluk ve bereket enerjin var. Açılıyordu. Sen bunu karşı tarafa akıtma. Çünkü senin bu bereket enerjini kullandıkça karşı taraf zaten. Bakın burada hilekarlık gelmişti az önce. Sizin bütün e, o bolluk, bereket enerjinizi aşağıda çekmiş gözüküyor. Çünkü siz muhtemelen şöyle oldu aynı zamanda psikolojik olarak da baktığım zaman da. Bu kişiden sonra böyle hayattan çok zevk alamayan, çok sıkılan, çok sıradan olan, yalnızlaşan, yorgun hisseden, e, halsiz hisseden bir kişi oldunuz. Bu da en büyük enerji düşüklüğüne sebeptir zaten. Şimdi bakalım bu buraya neden girmiş?
Burada sistemden, kadersel yolculuğunuzdan, gelecekten e, bakacağız. Neler söyleyecek. Güzel. Şimdi bakın diyor ki aranızda e, yenilenme olacak ve bu iki yıl içerisinde. Şimdi iki yıl kadar süreç diyorum da bu sizin gözünüzde büyümesin. Çünkü e, şöyle düşünün, burada özel bakım gerçekleştirmiyoruz. Kişisel bakımlarda zaten çok net ve güzel bir şekilde e, ilerletiyoruz. Yani kötü olan bir ilişkiye güzel demem imkansız. Bunu benden beklemeyin. Ama iyi olan bir ilişki içinde elimizden gelen çabayı, e, olumsuz yönleri toparlayabilecek şeyleri gösteriyoruz. Benim burada baktığım en çok şey de başta blokajlar ve sorunlar. Yani neden olamıyorsunuz? Sorun ne? Tıkandığınız noktalar ne? Orası önemli. Daha sonra genel olarak zaten düşüncesiydi, şuydu buydu, o tarza gayet de güzel ilerliyoruz. Şimdi burada e, iki yıl kadar süreçte demem şu. Bakın bu süreç içerisinde birçok şey yenilenecek. Ve e, gözden de geçireceksiniz. Yani iki yıl bazılarınız için daha kısa da olabilir ama tamamlanma döngüsü tam iki yıl edebilir. Yani burasına çok takılmayın ama şu iki yıl kadar süreçte zaten gökyüzünde e, terazi ve koç aksında ay düğümleri var. Bu yüzden ben şey hissediyorum biliyor musunuz? Türkiye'de e, Mars terazide, yani erkeklerin çoğu ya da eril enerji diyelim, tamam burada şimdi beyefendiler de var. Onların çoğu terazide gidiyor ve güney ay düğümü kısmı da terazide etki yapıyor. Yani bunlar koçla bir kavuşum içerisindeler. Yine de etkileyeceği bir süreçte. Bu yüzden şimdi e, tutulmalar, dolunaylar e, onları çok etkileyecekler. Yani şu iki yılda sürekli onların etkilendiği yıl olacak. Hatta geçtiğimiz önümüzdeki yıllarda da boğa ve akrep burçları çok zorlanmıştır. Ya oradaki biraz akslar zor. O yüzden zorlayıcı geçmiş olabilir. Hem de Türkiye olarak da bayağı bir dönüşümlü bir süreç geçirdik. Ama e, burada artık ilişkiler konusunda etkilenecekler olarak gözüküyor. İşte burada yenilenme süreci olacak. Ve bakın bu ilişkiyi gözden geçireceksiniz. Yaşadığınız her kalıbı, gidişatı, paylaştığınız şeyleri ve değerlendireceksiniz. Yani yeniden bu kişiyle bir değerlendirme yapma süreciniz olacak. Zaten bu sistemsel olacak. Yeni bir yöne de hareket olacak. Yani bulunduğunuz konumdan bu kişi yeni bir e, döneme doğru gidiyor. Burada şövalye geldi. Şimdi şövalyeler çok aşağıdadır.
Bayağı bir seviyesi var şimdi. Sizin istediğiniz şey bir imparator ya da imparatoriçe, tamam mı? Ama şövalyeler daha çok aşağıdadır. Hatta burada toprak elementinde gelmesi güzel. Çünkü beklentiniz de toprak sizin artık bir ilişkide. Çünkü topraklar daha böyle e, güven verici ya da attığı adımları daha sağlam atmaya çalışan insandır. Şimdi bazılarınızın partnerleri Boğa, Başak, Oğlak Burcu da olabilir ki olmak zorunda değil ama burada size geliş enerjisinde değişimler olacak ama şu var, daha adamış olacak, kibar değilse daha kibar olacak, daha onurlu olacak. Hani sadık, sadakat problemleri yaşıyorsanız eğer bu sadakat noktasını birazcık daha değiştirecek ve yapılması gerekenleri yapacağını söylüyor. Ama bakın burada şövalye ve toprak enerjisine gittiği için yine öyle geldiği zaman da böyle dört dörtlük kısmını beklemeyin. Çünkü yani karakter olarak alıp öğrenmesi gereken noktalar var. Ama bu da bir başlangıç olarak geliyor ve burada birlikte olmak ve birlikte bir şeyler yapabilme noktasına gideceksiniz. Çünkü siz her zaman tek başınıza yaptığınız, artık beraber bir şeyleri yapmak ve birlikte olmak gelecek. Bence burası güzel geldi. Yani aranızdaki engelleri gelecek dönemlerde kaldırabilme imkanınız var. Bunu da siz isterseniz, bu kişiyle devam etmek isterseniz önünüze yenilenmeler geleceğini söylüyor açıkçası. Bu kişiyle alakalı yeni başlangıçlar olacak. Bugün için bunları söyleyebilirim ben. Çekmemi istediğiniz okumalar varsa yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.